Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Ebru Hanım. Ben Burdur Bucak doğumlu Burak Gökmen. Bu şirket e, rahmetli dedem zamanında bin dokuz yüz altmış yılında yine Burdur'un Bucak ilçesinde kuruldu. Daha sonra e, dedemle birlikte amcam ve babam bu şirketi devam ettirdiler. Şimdi de e, biz de nesilden nesile <clears throat> diyerekten biz de burada aynı şekilde devam ediyoruz demir çelik sektöründe.
Peki efendim, ben hemen sizlere sormak istiyorum. Gökmenler Demir Çelik firması olarak bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize aktarır mısınız?
Şimdi memleketimiz, yani Bucağımız büyüyen bir şehir, gelişmeye açık bir şehir. İnşaat üzerine çok büyük yatırımlar var ve fabrikalar e, çok büyük bir şekilde kurulmaya devam ediyor. Bucak'ta yaklaşık çok büyük bir işçi istihdamı vardır. Biz de bu yapılmış olan inşaatlarda, e, herhangi fabrikalarda malzemelerini temin ediyoruz. Profil, saç, lama diye adlandırdığımız bir sürü çeşit e, demir çeşitlerimizi buradaki fabrika sahipleriyle, müteahhitlerimizle ve halkımızla buluşturuyoruz.
Peki genel olarak yapmış olduğunuz üretimi hangi alanlarda kullanmaktalar tüketicilerimiz?
İnşaatın temel aşamasında inşaat demiri olarak e, kullanıyorlar. Onu temin ediyoruz. Yine aynı şekilde kamelyalar olabilir. Belediyelerimizin, e, kaymakamlığımızın, valiliğimizin yapmış olduğu, yine halkımızın yapmış olduğu e, park ve bahçeler müdürlüğü ile de birlikte çalışıyoruz. Onlara da e, gerekli profil, e, destekler veriyoruz. Yani direk diye adlandırdığımız, ondan sonra salıncaklar. Mesela bunların e, bütün malzemeleri bizim elimizde mevcut. Biz bunları temin ediyoruz.
Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum efendim.
İnşallah çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizler de sağ olun.